Değerli meslektaşlarım, yeni bir adli yıla giriyoruz. Mesleğimin başında hanlardan bozma adliyelerde adalet ararken şimdi adına saray dediğimiz çok işlevli adalet saraylarında adalet peşinde, hak peşinde koşuyoruz. Peki saraylara layık görülen adalet saraylara layık bir halde mi? Teknolojik imkanlar gelişirken, meslek icrası UYAP gibi uygulamalarla kolaylaşırken hukuk nerelerde? Buna bakmak için hukukun üstünlüğü endeksinde nerede olduğumuza bakmak yeterli sanırım. Bu endekste 139 ülke arasında maalesef ki 117. sıradayız. Adalete güvense %20'ler seviyesinde. Peki bunun sebebi nedir? Niye bu endekslerde daha önceki yıllarda üst basamaklardayken ve halkın yargıya güveni önceki yıllarda daha üstte iken neden bunda hızla bir gerileme oldu? Kabul etmek gerekir ki hukuk bizde hiçbir zaman üstün olmadı. Hukukun üstün olma hali genelde sözde kaldı. Ancak yıllar geçtikçe bu halin de gerisine düşen, hatta bazen kanun devletinden bile uzaklaşan bir ülke olduk. Bunun en somut örneğini avukatlık kanunundaki apaçık hükme rağmen idari kararlarla engellenen ve bir yıl boyunca yaptırılmayan baro seçimlerinde, en yakın zamanda da şarkıcı Gülşen'in tutuklanması örneğinde gördük. Bu olaylar herkesin gözü önünde gerçekleşti. Bunlardan başka her gün yüzlerce hukuksuzluk yaşanıyor bu ülkede. Hukuk güvenliğini ortadan kaldıran, hukuka güveni yerle bir eden yüzlerce örnek. Bizler biliyoruz ki yasalar hukuku gerçekleştirme aracı. Ancak bu yasalar her zaman hukuka uygun olamayabiliyor veya hukuka uygun yorumlanamayabiliyor. Yasalar bazen belirli kişi ve grupları koruyabiliyor ya da yasalar belirli kişiler ve gruplar lehine yorumlanıp onlar lehine uygulanabiliyor. Yani kısacası hukuk zemini dediğimiz alan bağımsız ve tarafsız yargı tarafından hukukun üstünlüğü çerçevesinde kontrol edilmezse o zaman hukuk dediğimiz şey gücün elinde araçsallaşıyor. Bir suç örgütü lideri hepimizin gözü önünde yaklaşık bir yıldır devleti yönetenlerle bağlantılı onlarca açıklama ve ithamda bulunuyor. Bunlardan bazıları hakkında Bursa Barosu olarak savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Ancak bunlar hakkında halen yargı makamlarında sonuçlanan bir dosya yok.
Bu suç örgütü lideri geçtiğimiz günlerde yeni bir açıklama ile yer, kişi, zaman ve tüm bağlantı hareketlerini vererek devletin içinde görev alan bürokratların, yasama meclisinde bir milletvekiliyle eşinin ve bir iş kadınının adının karıştığı organize suç niteliğinde rüşvet iddialarıyla yeniden gündeme geldi. Ancak bunlarla ilgili hızlı bir soruşturma ve işlem yapılacak yerde bu haberlere erişim engeli getirildi. Sonra Diyanete bağlı imamlar ve çeşitli tarikatların mensupları her gün halkı kin ve düşmanlığa tahrik eden, kendine ait olmayan diğer yaşam tarzlarına müdahale eden, hedef gösteren, laiklik ilkesine aykırı onlarca söylemde bulunmalarına ve bunlar hakkında suç duyurusunda bulunmamıza veya bulunulmasına rağmen yargının bunları görmezden geldiği görülüyor. Bunun sebebi önceden de facto olarak başlayan ve 2017 anayasa değişikliğiyle de yürürlüğe konan yeni anayasal rejim. Bu yeni rejim ile devletin tüm kuvvetlerinin örtülü olarak yürütmede birleştiği görülmekte. Anayasamızda kuvvetler ayrılığı prensibi olsa da artık açıkça kuvvetler birliği denen bir sistem hüküm sürmekte. Bu sebepten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin fonksiyon kaybının en alt seviyeye indiği, yürütmeyi denetleme fonksiyonunu artık yapamadığı, hatta tamamen yürütmenin etkisine girdiği, yasama fonksiyonunun şekli bir hal aldığı gözlemlenmekte. 2016 yılındaki darbe teşebbüsünden sonra yargıda ve devletin diğer kurumlarında hakim olan FETÖ cemaatinin yerini başka cemaatlerin aldığı ifade ediliyor. Yargı yürütmeye rağmen bir karar alamaz görüntüsü vermekte. Hukukun adalet, ihtiyaç giderme, düzen ve güvenlik fonksiyonlarından en önemli fonksiyonu olan adalet fonksiyonunun işlev kaybı yaşadığı ve hukuki düzenlemelerin terör, Covid gibi faktörlerden de alınan ivmeyle ihtiyaç, düzen ve güvenlik alanına yoğunlaştığı göze çarpmakta. Ancak bir devlet için adalet amacına yönelik fonksiyon kaybının geçici olabileceği, sürekli sürdürülemeyeceğinin, devlet temelini ve birlikte yaşama güvencesinin adalet olduğunun farkına varılamadığı, varılsa da gücü kaybetmemek için göz ardı edildiği görülmekte. Devleti tek elden yönetme yetkisi ve isteğiyle ülke hem sosyal hem de hukuksal olarak ağır bir kriz dönemi içinde. Ekonomik kriz ile daha önce gizlenebilen bir sistem zafiyeti ekonomik kriz ile birlikte apaçık ortaya çıkmış durumda. Anayasamızdaki demokratik devlet ise siyaseten ve hukuken denetlenebilir bir yapıdan ziyade fetişleştirilmiş, hamasi, retorik yüklü bir sandık demokrasisine indirgenmiş halde. Günümüz Türkiye'sinde hukuk eskisinden daha büyük hızla araçsallaştırılmış durumda. Muhalif olan basın mensubu, avukatlar ve siyasilerin, sade vatandaşların kriminalize edilip yasal lince maruz kalıp tutuklu yargılandıkları görülmekte.
Toplumsal muhalefetin yalnızca sosyal medyada yer alabildiği ama yürütmenin bundan da rahatsız olup bilgi kirliliği, kriz bahanesiyle bu alana müdahale etmeye hazırlandığı ancak gelen tepkiler üzerine sosyal medyaya sansür yasasının şimdilik rafa kalktığı görülmekte. Devlet yönetiminde neopotizm denen eş, dost, akraba, tarikat kayırmacılığının artarak devam ettiği ve devleti liyakatsiz kadroların sardığı görülmekte. Beğenmesek de tahammül göstermemiz gereken siyasi fikirlere ve siyasi özgürlüğe yönelik ve onun en temel göstergesi olan seçme seçilme hakkına yerel seçimlerde yaşanan YSK kararları veya sonrasındaki kayyum örneklerinde olduğu gibi açıkça yasal ama hukuka aykırı müdahalelerin devam etmekte olduğu gözlemlenmekte. Bunlardan başka düşünce ve ifade özgürlüğünün somut hali olan toplantı ve gösteri konusunda her gün bir yasaklama haberi karşımıza çıkmakta. Tüm yaz boyunca ve halen birçok konserin yasaklama haberiyle karşı karşıya kalmaktayız. Bu yasaklar ilginçtir ki sosyal medyada koruyanı belli ama kimliği belli olmayan laiklik karşıtı grupların ihbarlarıyla hayat bulmakta. Değerli meslektaşlarım, her hak insanı hakları ve şerefiyle bir hukuk kişisi ve öznesi kılar. Anayasada yer alan bu haklar bizlere sıkı sıkıya bağlı olan haklardır ve onları kimse elimizden alamaz. Bu hakları elimizden alınmasına olanak sağlayan, karar alan her güç odağı suçlu ve buna cevaz veren her yönetim de antidemokratik ve faşisttir. Üniversitelerde gösteri hakkını ve özgürlüğünü kullanan öğrencilere, siyasi parti üyelerine terörist, gezi olaylarına katılan kadınlara sürtük demek sövme suçunu oluşturur. Bu söylemler aynı zamanda halkın bir kesimini diğeri aleyhine nefrete yöneltme suçunu oluşturur. Bu söylemler aynı zamanda anayasal haklara yöneldiği için anayasaya yönelik de suçtur. Bunun kamuda güç sahibi olanlarca yapılması da bu suçları nitelikli hale getirir. Ama kimse şunu unutmamalıdır ki hukukun üstünlüğüne dayanan bir düzende devleti yönetenler de dahil hiç kimsenin suç işleme özgürlüğü yoktur. Eğer bazı kişilerin suç işleme özgürlüğü varsa o düzen faşizme kaymış demektir. Böyle bir düzende ise artık hak ve özgürlüklerle donatılmış bireyler yoktur. Düzenin yarattığı şerefleri ellerinden alınmış köleler vardır. Değerli meslektaşlarım, her alanda sorunlar yaşanıyor. Bu sorunların kaynaklarından biri de bahsettiğimiz demokratik ortamın olmayışı. Çünkü demokrasi ile hukuk birbirini tamamlayan kavramlar. Bunların çatı kavramı ve güvencesi de laiklik. Bursa Barosu olarak bizim parolamız hukuk, işaretimiz de demokrasi. En önemli ilkemiz de laiklik.
Türkiye son dönemde artık kimi Afrika ülkelerinin bile gerisindeki bir demokrasi standardına sahip. Demokrasi çoğulcudur, çok seslidir. Çoğulculuğun ve çok sesliliğin dışa yansıması ise ancak her türden görüşün, inancın dışa yansıtılabilmesiyle olur. Bu sesin dışa yansıtılması bizim ülkemizde çoğunlukla siyasi parti olarak algılanmış ve bu yüzden de demokrasimiz sandık demokrasisine indirgenmiş durumda. Sandık demokrasisi de özgürlük bilinci olmadığı için retorikten öteye gidemiyor. Hatta partiler bile özgür değil. Onlarca kez kapatılan ve kapatma tehdidi yaşayan partiler var. Bu da bize düşünce ve ifade özgürlüğünün olmadığını gösteriyor. Tüm melanetlerin başı da bu zaten. Buna anti-laik uygulamalar ve söylemler de eklenince tüm sistem güvencesiz kalıyor. O yüzden her şeyin insan onuruna, özgürlüğüne, emeğe, anayasal ve evrensel haklara uygun olması, yani hukukun üstünlüğünü sağlamak ve herkesin düşünce ve ifade özgürlüğünü kullanabilmesi için gerçek bir demokrasi ve bunların da güvencesi olan laik bir düzen için yargının tek bağımsız ayağı olan avukatların örgütü barolar ve Bursa Barosu olarak çabalıyoruz. Değerli meslektaşlarım, peki hukuk üstün olmazsa mesleğimizi yapabilir miyiz? Mesleğimize ait tüm hakları koruyabilir miyiz? Buna vereceğimiz yanıt elbette olumlu bir yanıt olamaz. Hukukun üstün olmadığı, üstünlerin kendi hukuklarını yarattığı ve hukuku araçsallaştırdıkları bir yerde hukuku koruma mücadelesi veren, gerektiğinde devletin de hukuka uygun davranmasını sağlamaya çalışan hukukçuların da bir değeri olmayacaktır. Zaten bunun için de efendisi olmayan avukatların boyun eğmesi için son 20 yılda artan bir şekilde mesleğin aleyhine onlarca gelişme gerçekleşmiştir. Bu gelişmelerin en büyük amacı avukatların salt meslek alanına sıkıştırılarak çıkartılan yasa neyi emrediyorsa ona uymaları ve üstünlerin yarattığı hukuka ses çıkarmamaları, onlara ne bahşedilirse onunla yetinmeleridir. Bunu gerçekleştirmek için de 2002'de 24 civarı olan hukuk fakültesi 2021 itibariyle 84'e çıkartılmış. Bu sayede 2002 yılında 46 bin civarında olan avukat sayısı 2021 yılı sonunda 160 bine gelmiştir. Türkiye nüfusunun 2002'de 66 milyon, 2021 sonunda da 84 milyon olduğu dikkate alındığında, yıllık milli gelir ve büyüme oranlarına bakıldığında bu gelişmelere sessiz kalınmaması ve sürekli itiraz edilmesine rağmen bu itirazları sürekli politik diye nitelendiren iktidar sahiplerinin bu itirazlara kulak tıkamasının da bu savımızı desteklediği aşikardır.
İtiraz ettiğimiz tüm bu hukuk politikaları sonucu avukatlara yönelik saldırıların vahim boyutlara ulaştığı, bağımsız savunmayı temsil eden avukatların yok sayılmaya, yargının kurucu unsuru olduğunun unutturulmaya çalışıldığı, gerek yasal düzenlemeler, gerekse fiili uygulamalarla mesleğin artık icra edilemez hale getirildiği, baroların büyük çoğunluğunun muhalefetine rağmen hiç kimseye sormadan bir gece yarısı kararnamesiyle açılan hukuk fakültelerinin yarattığı nicelik sorununa eklenen nitelik sorunlarıyla beraber mesleğin büyük bir maddi ve sosyal kriz içinde olduğu, bağlı çalışan avukatların düşük ücretlerle çalışmakta ve iş güvencesinden yoksun bulunduğu, stajını bitiren meslektaşlarımızın büyük çoğunluğunun ofis açamaz, açsa da yürütemez halde olduğu görülmektedir. Bursa Barosu'nda Barohan gibi projelerle gençlerimize umut ve destek olmaya çalışmaktayız. Ancak sorunun büyük ve bu sorunu yaratanların da bu kadar hukuk fakültesi açanlar olduğu için çözüm bulması gerekenler de bizatihi bunu yaratanların olduğu gözden kaçmamalıdır. Yıllardır tüm çabalarımıza rağmen biriken sorunlara çözüm bulmak yerine avukatı iş yaparken daha da etkisizleştiren, gerek adliye gerekse tapu, nüfus müdürlüğü gibi kamu makamlarında kısıtlamalar ve uygulamalarla avukatı adliye ve işlev dışına iten bir anlayışla mücadele etmek zorunda kalmaktayız. Yaptırdığımız ankete göre genç meslektaşların %25'i sadece CMK ve adli yardım dosyalarıyla ayakta kalmaya çalışmakta. Yine genç meslektaşların %68'i Bağkur primlerini ödeyememekte. Avukatlık asgari ücret tarifesinin 9'da 1'i gibi ücretlere CMK zorunlu müdafiliği yapmak zorunda bırakılan meslektaşların bu ücretlerle angaryaya maruz kalmakta. Yeni büro açan meslektaşlarımızın %54'ü asgari ücretin altında, %19'u ancak asgari ücret seviyesinde kazanç sağlayabilmekte. Üstelik devlet tarafından barolara gönderilen adli yardım ve CMK ödeneklerinin geçen yıla göre hem reel hem de alım gücü olarak %70 daha az olması sebebiyle meslektaşlarımız geçen yıla göre %70 daha işsiz, vatandaşımız da hak arama güvencesinden daha çok yoksun bırakılmıştır. Öte yandan avukatlık mesleğinin kamu hizmeti niteliği de gün geçtikçe aşındırılmaktadır. Temelinde savunma hakkı ve hak arama özgürlüğü olan avukatlık, toplumsal sorunlar ve etik değerlerden daha çok piyasa kuralları öne çıkarılarak yeniden yapılandırılmaktadır. Halkın yargıya erişim ve adil yargılanma hakkı da bu şekilde ortadan kalkmaktadır. Bu ve benzeri birçok sorunun çözülemediği boğucu ve yakıcı bir ortam sebebiyle her ay bir meslektaşımıza yapılan bir saldırı veya bir meslektaşımızın intihar haberiyle karşı karşıya kalmaktayız.
Avukatlar hak arama özgürlüğünün, savunma hakkının, hukuk devletinin en temel güvencesidir. Her fırsatta dillendirdiğimiz üzere bağımsız savunma, halkın savunma hakkının ve adil yargılanma hakkının güvencesidir. Avukatların tam bir özgürlük, bağımsızlık ve geçinme kaygısı olmadan mesleğini icra edemediği, yargılama faaliyetine katılamadığı bir ortamda bağımsız ve tarafsız yargıdan, adil bir yargılamadan ve adil bir devlet düzeninden söz edilemez. Ancak herkes bilmelidir ki tüm bunlara rağmen avukat adaletsizliğe, hukuksuzluğa tüm gücüyle itiraz eden kişidir. Onun karakteri uzlaşı üzerine kurulamaz. Çünkü haksızlıkla uzlaşı adaletsizliğe kısmen de olsa boyun eğmektir. Bu haksızlıklara boyun eğmemek ve haklarımıza sahip çıkmak için 7 Temmuz 2022 günü eyleme hazırlanırken meslektaşımız avukat Servet Bakırtaş'ın ofisinde katledilmesi üzerine baromuzun çağrısı ve meslektaşlarımızın yoğun katılımı ile duruşmalara girmeme ve adliye bahçesinde oturma eylemi yaptık. 2 gün süren bu eylemlerde CMK OCAŞ pasif konuma geçerek CMK'da iş yavaşlatan ve ilgili makamlara sorunlarımıza bizzat sahip çıkıldığını göstermeleri sebebiyle meslektaşlarımıza teşekkürlerimi sunarım. İlk gün %90 civarı olan bu pasife alma durumu ikinci gün %100 oranına ulaşmıştır. Bu aşamada gözaltı sürelerinin uzamaması için yönetim kurulu üyelerimizle birlikte gönüllü ve ücretsiz olarak benzer durumlarla sınırlı olmak üzere görevlendirmeleri bizzat üstlendik. Bu eylemlerimizden hemen önce Adalet Bakanlığı'nda yapılan ve TBB Başkanı ve benim de aralarında bulunduğum bazı baro başkanlarımızın yer aldığı görüşmede CMK ücret tarifesi ve avukatlık ücret tarifesi olmak üzere birçok yakıcı problemimiz konuşulmuş ve çözüm önerilerimiz dile getirilmiştir. 1 Eylül'e kadar sorunlarla ilgili müzakere süreci yürütülmesine ve müzakerecilerin de dışarıdan yapılacak eylemlerle desteklenmesine karar verilmiştir. Bu karar doğrultusunda 22 Ağustos 2022 tarihinde Adliye Bahçesi'nde bir oturma eylemi gerçekleştirdik. Bu eylem sorunlarımızı Bursa'da gözle görülür hale getirdiği, onlarca internet sitesi, gazete ve kanalda haber olduğu için ilgi çeken bu konuda yerel bir kanalda bu konuya ilişkin canlı yayında mülakat verdik. Bakanlıkla yapılan bu görüşmelerde avukatlık asgari ücret tarifesinde belli bir aşamaya gelindiği ancak CMK tarifesinde ise taleplerimize karşı istediğimiz ve kabul edeceğimiz olumlu yanıtların henüz verilmediği bilgisi bize ulaşmış durumda. Meslektaşlarımız şunu bilsinler ki müzakere sürecinin aleyhimize seyrine göre değişiklik gösterecek ve en son kullanılacak olan CMK ve adli yardım görevlendirmelerinin tamamen ve süresiz durdurulması dahil tüm demokratik tepkiler başkanlığımızca hiç çekinmeden kullanılacaktır. Avukatlara reva görülen kadere boyun eğmeyeceğiz. Ne bize ne de topluma yönelen hiçbir adaletsizliğe karşı susmayacağız. Şimdiye kadar bizim ne efendimiz oldu ne de kölelerimiz. Bundan sonra da olmayacak. Tüm bu sebeplerle Tüm bu sebeplerle avukatın sesi kesilirse yurttaşın nefesinin kesileceğini biliyor ve avukatsız adalet olmaz diyoruz. Avukatların tüm haklarını alıncaya kadar, ülkemizde gerçek bir adalet düzeni, gerçek bir hukuk devleti kuruluncaya kadar içi boşaltılmış olan hukuk, adalet, demokrasi ve laiklik kavramlarını gerçek anlamına ulaştırıncaya kadar mücadelemizi sürdürüp güneşten ışık yontmaya devam edeceğiz. Ülkemize ve hepimize özlediğimiz hukukun üstün olduğu daha adil günleri getirmesi dileğiyle tüm meslektaşlarımın yeni adli yılını kutluyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.